Efendim bizim Temel memlekete gitmek için bilet kuyruğuna girmiş. Ama başına neler neler gelmiş. Merak edeyim misiniz? İzleyin.
Hemşerim, acil tarafından Trabzon'a bir bilet verir misin?
Kuyruğa gir.
Hemşerim, 10 dakikam kaldı. Gözüne kurban olayım. Ha biletimi ver de gideyim.
Hemşerim sıraya gir, sıraya gir hadi geç.
La ilahe illallah. Hemşerim bak sağa diyorum. Ha biletimi ver de gideyim ya, geç kaldım.
Ya hemşerim kuyruğa geç diyorum sana, geç ha hadi. Ulan ne oluyor? Kim vurdu bu?
Ne bileyim ula bu kalabalık kuyruğa paha mı sorayız?
Efendim fıkralar bomba gibi devam ediyor.
Bana bir bilet verir misin hemşerim Trabzon'a?
Al sağ bilet 9 numara. Otobüs birazdan kalkacak.
Teşekkür ederim.
Burası değil, burası da değil. Beyefendi affedersiniz, siz herhalde yanlış oturdunuz. Bu 13 numara benim biletim, burası benim yerimdi.
Yanlış oturmadım kardeşim. Burası benim yerimdir.
La ilahe illallah, buraya 13 numara yazar eder güzel hemşerim. Burası da 13 numaradı. Siz...
Ya hemşerim burası benim yerimdir dedim sana ya.
Ya bu işe bakan kimse yok mu diye.
Anlamıyor musun ya?
Arabanın muavini yok mu kardeşim ya?
Beyefendi sizin numaranız 13.
Evet.
Sizinkine bakabilir miyim beyefendi?
Biletleri bir karşılaştır bakalım. Evet.
Beyefendi siz yanlış oturmuşsunuz. Sizinki 9 numara burası. Buyurun buraya. Ya bana ne kardeşim ya? Ben bu koltukta gideceğim. Allah Allah ya.
Ama hemşerim siz...
Benim biletim abi değil.
Hemşerim, Trabzon'a 9 numara gider, 13 numara gitmez.
Ulan, doğru mu diyorsun kardeşim?
He.
Ulan sağ olasın ya.
Ha bir şey değil, hayır.
Ben hemen 9 numaraya geçeyim o zaman.
Kardeşim çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Önemli değil kardeşim, tamam.
Efendim Temel'i ikna etmek bayağı zor olmuş. Ne zor adamsın lan Temel. Hadi bakalım gülmeye devam.
Oo kardeşlik hoş geldin. Ne haber?
Hoş bulduk, sağ ol. Senden ne haber? İyi.
Tahliye ne zaman oldun hapiste?
Bugün çıktı, bugün tahliye oldum he.
He mi? İyi, iyi gördüm seni ha maşallah.
He, iyiyim maşallah, iyiyim, iyi. Bana bak, ben hapisteyken köyde ne var ne yok, bir şeyler var mı?
Yok ula bir yaramazlık yok. Herkes yanan işinde gücünde. Ben de şimdi çarşıya ineydim ha.
Hiçbir şey olmadı mı köylere ben hapisteyken?
Kayda değer bir şey yok. Ha o 2-3 gün oldu. O sizin bir tane ufak pisik vardı ya, yavru kedi.
He.
O öldü işte.
Yok ya.
He. O sizin köpekten 3 gün mü yaşadı? 4 gün sonra öldü işte. He.
Köpek de mi?
He. O sizin bir tane katır vardı ya.
He.
Onun kemiklerini yalaydı herhalde. Hırtlağına mı kaçtı ne oldu? Boğuldu.
Allah Allah Allah, Kadir de mi?
He, o rahmetli babanın tabutunu on ile taşımıştık. O sizin orası biliyorsun patikadır, o uçurumdan atladı altına.
Ulan ne diyorsun, babam da mı?
He, ananın acısına dayanamadı daha Temel ya.
Ne? Ulan anam da mı?
He he.
Ulan desene benim hocam, söndü.
Yok ula yok, sondu yok. Ha şimdi oradan geliyorum, halen daha duman çıkıyor. Gidersen yetişirsin.
Yok ya.
Ha ha.
Ah Temel'im ah. Geç kalmışsın ocağını kurtarmaya. Şaka bir yana. Allah kimsenin ocağını söndürmeyi nasip etmesin inşallah. Gülmeye devam edelim.
Ula bu Temel'in bana çok borcu var, hala ödemedi.
Kime yok ki? Bana da ödemedi.
Bu Temel'in yaptığı da çok ayıptır ha.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Ula Temel, çok zengin oldun ama hala borçlarını ödemiyorsun. Niye ula?
<laughs> Parayı buldu değişti demesinler diye.
Helal olsun sana Temel. Para seni değiştirmemiş. Aynı benim gibi. <laughs> Efendim hep beraber fıkramızı izlemeye devam edelim.
Fadime!
Hoş geldin Temel.
Hoş bulduk. Müjde hanım müjde.
Nedir o?
Hani her zaman derdin ya daha pahalı bir evde oturalım.
He?
Allah dualarını kabul etti.
Ne dersin Temel? Yoksa taşınıyor muyuz?
Yo, ev sahibi kiraya %100 zam yaptı.
Ha?
Tüh Fadime. Üzüldüm, yine ev hayalı suya düştü. Efendim fıkralarla Türkiye. En güzel fıkralarla devam ediyor.
Ulan Hasan kimdir? Size söylüyorum, Hasan kimdir?
Benim ulan ne olacak he mi?
Ula bu kadar dayak yedin, boşuna dayak yedin. Sen Hasan mıydın?
Ulan anlamayın mısın? Kandırdım kerizi de.
Oo, hoş geldin Temel.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Dur ben sana bir yemek hazırlayayım.
Ha yok yok. Eski bir arkadaşımla bu akşam buluştum da bir şeyler adıştırdım.
İyi iyi.
Bil bakayım ne yedim?
Ne bileyim ne yedin?
Bir ipucu vereyim sana, he mi?
Ver.
Baş harfi P'dir.
Pırasa.
Değil.
Pam ya.
O da değil.
Nedir o zaman sen söyle onu.
Balık yedim, balık, balık.
He.
Oh, aferin benim uşağıma. Ders çalışıyor. Ulan bu nedir? Burada hiçbir şey yazmıyor.
Babacığım sen demedin mi ki öğretmenini örnek alacaksın. O ne değilse onu yapacaksın.
Evet dedim.
Ben de öğretmenin tahtaya yazdığı her şeyi defterime yazıyorum.
Lan nereye yazdın? Burada hiçbir şey yazmıyor ki.
Sonra tahtadan hepsini silince ben de defterden siliyorum.
Babacığım, sana bir soru soracağım.
La sor bakayım.
Dolmabahçe Sarayı'nı kim yapmış babacığım?
Bilmiyorum.
Ya Ayasofya Camisi'ni kim yapmış?
Onu da bilmiyorum.
Babacığım, ya Topkapı Sarayı'nı kim yapmış?
Hani hiç bilmiyorum.
Babacığım, sorularımla seni sıkmıyorum değil mi?
Olur mu öyle şey uşağım? Niye sıkılayım ki? Sor ki öğrenesin.
Fıkralarla Türkiye tam gaz. İleri.
Allah Allah. Ya bozuk mudur nedir ya? Bir sefer para yatıracağım tuttu, o da bozuldu ya. Allah Allah.
Ula bu Dursun değil mi? Dursun ne bağırırsın ula?
Ya Temel iyi ki geldin ya.
Ne oldu lan?
Ya para yatıracağım abu girmeyi ya. Bir bak.
Ne oldu? Bozuk muydu yoksa?
Ya ne bileyim girmeyi bu.
Ula para mı yatıracaktın?
He para yatıracağım.
Ne kadar?
100 yeteli.
Ula Allah'ın sevdiği kuluymuşsun ha. Ver o parayı bana bakayım.
Ulan niye para hesap yatıracağım?
Ya ver anlatırım, ver ver.
Allah Allah al.
Bak sen şimdi 100 YTL yatıracak mıydın?
He yatıracağım.
Ben de 100 YTL çekmeye gelmiştim. Ne sen uğraş ne de ben, bu kadar basit.
Ulan doğru değil. Ulan sen ne akıllı adamsın be. Ulan hadi gidelim.
Aferin uşaklar. Alışveriş çok güzeldi. <laughs> Fıkralarla Türkiye en güzel fıkralarla devam ediyor.
Sürpriz! Lan Temel abi!
Oo!
Ulan nasılsın?
Kardeşim Dursun hoş geldin.
Ulan sağ olasın. Ulan Temel abi filinta gibisin ha.
Sen de aynısın. Okul bitti mi?
Okulu bitirdim.
Aferin uşağım, aferin. Bak bayağı da kilo aldın ha.
Ya Temel abi oradaki yemek de süper. Ne yesen yere.
Çok yedin galiba.
Ya sen de anlayacaksın ne bulsam yedim işte de. <laughs>
Kurban olayım.
Temel abi.
Ha.
Temel abi.
Ha.
Baksa Ankara'dan ne getirdim?
Ne diyor?
2 tane piyango bileti.
Piyango bileti mi? Gidi Dursun kardeşim. Ulan sen ne kadar salaksın he.
Niye?
Ulan sen bilmiyor musun peyuk ikramiye pidanedir.
Neyse de.
Boş ver hadi. Mesai de bitmek üzeredir. Havaya kes biraz otur da birazdan eve gidelim ha.
Ya Temel abi.
He.
Ya aklıma geldi şimdi. Benim bir tane kedim var minnoş. Ha böyle küçük tüylü bir şey. O nasıldı?
Öyle poş gibi.
Ha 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 o nasıldı?
O eldi.
Ne?
Eldi eldi.
Ooo,
Ulan Dursun kardeşim kendine gel bakayım.
Ya esas mı değilsin?
Ulan alt tarafı bir tane kedi be.
<laughs> Ya Temel abi. Onu bir bilsen ha böyle sokulup ederdi bana miyav miyav ederdi bana ya. <laughs> Ya ciddi ya.
Ulan biliyorum uşağım, üstüne şey hep yalardı seni.
Ya adam bunu böyle mi der Temel abi ya? Senin gibi bir adam.
Nasıl anlatacaktım onu?
Ya ha böyle diye buludun. Aylardan Mart idi. Kedin çıkmıştı dama. Birkaç kedi kovaladı onu. Ayağa kaydı düştü öldü diye buldun ya. Sen ne dedin bana? <laughs>
Tamam uşağım tamam, kusura bakma ha.
Ya tamam bırak kediyi. Şey anam babam nasıl onlardan haber ver.
Anayı babaya sorarsan Dursun, ana çok iyiydi.
İyi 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 güzel.
Babayı sorarsan geçen Mart ayında ana tamaş etmişti.
He.
Babayı kovalaydı, ayağı kaydı.
Oo, baba öldü. Ulan gitti baba.
Bu fıkralara doyulmayın. Efendim bakalım sırada ne var?
Ay, belim.
Geçmiş olsun Emice, gel bakayım. Gel, gel, gel.
Sağ ol doktor efendi, sağ ol, sağ ol.
Gel. Gel. Neyin var? Söyle bakayım.
Ha bu arkalarımı ara sıra ha böyle bir ağrı girip çıkıyor.
Nasıl bir ağrıdı bu?
Ya ben de anlamıyorum onu. Arada bir vuruyor bak. Şimdi bak çene vurdu bak belimi doğrultamıyorum.
Tamam, ha böyle bir dön bakayım. Sakin ol, sakin ol.
Ha.
Ha böyle bir dön. Biraz dik dur bakayım, dik dur ha.
Tik durabilsem duracağım, duramıyorum ki.
İyi, o zaman biraz daha dön bana.
Ha.
Hala bir muayene edeyim seni. Dur. Nefes al bakayım. Ver. Al. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Oho. Emize senin maşallah var ya. Hiçbir şeyin yok. Bir daha öyle ağrı da vurursa böyle birkaç nefes aldın mı tamamdır yani. Bir daha doktora gelmene gerek yok.
İyi miyim, yok mu bir şey?
Maşallah var. Turp gibi adamsın ha.
İyi o zaman sağ ol, ben gideyim torunuma.
Ama bir dakika Emice.
He.
Muayene parası.
Mayne parası mı?
Ya herhalde yani muayene ettik ya seni.
Ne kadar vereceğim?
Ya sen 50 milyon ver, seni gözüm tuttu. İyi adamsın ha.
Fazla değil mi ulan 50 milyon?
Ya la ilahe illallah Emice. O zaman ağrıdan kıvransaydın kapıda.
Tamam tamam, ne bağırıyorsun bana, vereyim.
Ver.
Nefes al bakayım. Ver. Nefes al. Ver. Nefes al. Ver. Tamam.
Ne tamam Emice, cebine ne korsun, versene parayı.
Eğer bu iş nefes alıp vermekten oluyorsa hesap kapanmıştır.
He?
Efendim ne demişler? Böyle saça böyle tarak, böyle doktora bu kadar para. <laughs> Programımız tam iziyle devam ediyor.
Lan değil bunlarla palamı tutmak, balina tutsam içinden kaçar ya, bunlar hep çürümüyor.
Kolay gelsin Dursun.
Oo kardeşim Temel gel ula, gel gözüne kurban olayım ya. Gel bir öpeyim seni, gel. Gel otur da bir iki laf edelim ya.
Ya benim çok acele işim var, gitmem lazım.
Kardeşim benim de çok büyük bir sıkıntım var. Harbiden bir çay derimse otur bir iki laf edelim ya.
İyi biraz oturayım bari ha.
Otur.
Anlat bakayım, sıkıntın nedir?
Bak kardeşim, en iyi arkadaşım sensin.
Herhalde yani.
Tek bunu saat yiyebilirim. Yalnız gözüne kurban olayım, aman ha kimse duymasın, çok önemlidir.
Çok önemlidir he mi ula?
He, yani öyle biri duyar muyar, benim zaten morallerim bozuk, çok önemlidir, sakın ha kimse duymasın.
Ya tamam kardeşim, de bakayım sıkıntın nedir, Allah Allah.
Ya körüysün ağlarım işte, hep yırtık pırtık. Yenilerini almam lazım, sende de para olur kardeşim, bir 10.000 dolar borç versen bana, he mi? Sezon bitti mi söz veririm ona.
La Dursun, hakikaten bu çok önemlidir.
He.
Bunu ben bile duymamış olayım.
He.
Düşenin dostu olmaz derler. Doğrudur. Allah kimseye maddi sıkıntılar yaşatmasın. Bakalım bu sefer bizim uşaklar neler yaşamış.
Ula Dursun ne düşünüyorsun?
Fadime'yi düşünüyorum Temel. Gene bıraktı gitti beni.
Kusura bakma ama bu kız da güzelliğine çok güveniyor ha. Boş ver üzülme.
Öyle deme Temel Fadime'm için ya. Hem bak, sen olsan güzelliği mi seçersin yoksa aptallığı mı?
Aptallığı.
Niye ula?
Çünkü güzellik geçicidir. Takma kafana o düşünsün.
Boş ver ya. Benim uykum geldi. Haydi gidip yatalım.
Evet doğru diyorsun. Hadi yatalım.
O çadırın kliflerinde.
Alayım alayım. Hadi Allah rahatlık versin.
Hadi sana da. Ula Temel, kalk ula. Ula kalk.
Ulan ne oldu? Gene Fadime mi geldi aklına?
Ne Fadime'si ya? Ula kör müymüş?
Neyi?
Ula gökyüzüne bak ve bana ne gördüğünü de bakayım.
Yıldız görüyorum. Milyonlarca yıldızlar görüyorum.
Başka?
Biyolojik olarak Allah'ın kudretini ve kendi acizliğimizi görüyorum. Felsefe olarak evrenin sonsuzluğunu ve onun karşısındaki acizliğimizi görüyorum. Astronomik olarak galaksilerin, gezegenlerin ve yıldızların varlığını görüyorum. Meteorolojik olarak bugün havanın çok güzel olacağını görüyorum. Yıldızların konumuna bakarak da gecenin körü saatin ucaldığını görüyorum. Senin bir kerzek olduğunu, çünkü beni lüzumsuz yere uyandırdığını görüyorum. Hem ula bunları bana niye soruyorsun? Sen ne görüyorsun?
Ulan ne göreceğim? Kör meyemizi çadırı çalmışlar, çadırı.
Ulan ne dersin?
<laughs> Ula uşakla dikkat edeyim bir daha, bak sizi de çalabilirler. Efendim geldik, sıra bende. Yani bu sefer canlı canlı bir fikir anlatacağım size. Delikanlı gibi. Şimdi hemşerimin bir tanesi arabasını kullanıyor, girilmez yola girmiş kısadan gitmek için. Aslında normalde biz kurallara çok uyarız. Ama bu hemşerimiz nasıl yapmışsa işte fıkralar gibi tabelayı gördüğü halde girilmez yola girmiş. Nasıl nasıl bu saatte kimse olmaz düşüncesiyle. Tam ilerlemiş 50 metre ileride fırt hemen trafik polisi görevini yapmak üzere düdüğü çalmış çekmiş, çek kenara demiş, çekmiş. Ya demiş koskocaman adamsın. Burada da bu kadar büyük bir tabela var girilmez diye bunu görmedim mi? Niye bu yola girdin? Görmez olur muyum demiş memur bey. Buraya gördüm görmesine de senin burada olduğunu göremedim demiş.
Hayrola Temel? Çok düşüncelisin.
Ya sorma ya. Benim köpeği kaybettim.
Ha o kezende aldığın o fila köpeği mi?
He onu.
Ha böyle hep tüy öyle post gibi ele avuca sığmaz.
He.
Bir de kapıya yazı yazmışsın, dikkat köpek var. Ha o köpek için mi yazmıştın hani?
Ula ben onu millet üzerine basmasın ezmesin diye ne yazdım o yazıyı?
O zaman kastı ilan ver, köpeğim kayboldu diye.
Deli misin? Bu köpeğin okuma yazması yoktu ki. Ah gitti benim köpeğim gitti.
Boş ver Temel, boğulma. Kendini bağlarsın kapıya. Aynıdır, değişmez.
Efendim bomba gibi devam edelim.
Kim o?
Ula benim Dursun, Temel evde misin?
Yok ula yok, evde yok.
Ula ne seyrediyorsun? Çizmelerin dışarı dolu.
Ula o çizmelerden bende iki tane var.
Ula Temel nereye kayboldun? Hemen seninle görüşmem lazım.
Ula ben de bilmiyorum, sonra gel.
Ula kimmiş gene?
Kim olacak? Bizim Dursun. Adamı bir pazar günü evinde rahat rahat oturmaya bırakma. Nedir bu acelen ya? Niye bu kadar hızlı top?
Ula ha bu iplik yumağı bitmeden ha bu kazağı örüp bitirmem lazım. O yüzden hızlı dokuyorum.
Ha iyi. Aha bak, gene illaki Dursun. Dur bak, bak.
Bir bak.
Atladı bu da, atladı. Kim o?
Benim Temel abi kapıcı, çöpünüz var mıydı?
Var var ula, sağ olasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.